Cübbeli en sonunda İslam devletlerinin birlik olması gerektiğini ve Libya'ya asıl İslam Birliği'nin sahip çıkması gerektiğini söylüyor.
İtibarımız kalmamış dünyada. Beş paralık olmuşuz. Fransa geliyor oradan bindiriyor. Hiçbir Müslümana sormuyor. Bu kadar Müslüman ülke 60 küsur. Bir kendi aralarında orduları yok. Kuvvetleri yok. Birleşmiş Milletleri yok. NATO güçleri yok. Geliyor Müslümanın evine, barkına gavur giriyor. Madem burada bir eşkıya var, Kaddafi gibi bir eşkıya var. Bunu durdurmak için İslam aleminin gücü yeter. Yani birbirine düşürmüş, kukla devletler kurdurmuş, başına da masonları getirmiş. Son kullanma tarihine kadar da kullanıp, sıkıp sıkıp suyu tüketilince de atmış. Böylece efendim bu kadar Müslüman millet kalkmışız, rahatımız yerinde. Evlerimiz var, ocaklarımız var, kimimizin yatları var, katları var. Arabalarımız son model, kimimizin gemileri bile var. Ama ve lakin itibarımız sıfırın altında. Fransız rahat durur mu? Geldi en evvela o bindiriyor, öbürü bindiriyor, öbürü bindiriyor. Rezilliğe bak, başımıza gelene bak. Bizim ne itibarımız var? Biz ağaymışız da hürmüşüz. Ne hürüyüz be? Köleden aşağıyız. Allah bizi azat eylesin. Gavurların boyunduruğu altından İslam alemini hürriyetine Rabbim halas eylesin. Yazık bize. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Hala da kendimizi de bir şey zannediyoruz. Biz Allah'a dönmeden itibarımız bize dönmeyecek. Za'ul havf min kulubikum hatta ta'udu ila sünneti. Siz benim yoluma dönünceye kadar korku kalbinizden çıkarılmayacak. Hep korkacaksınız. Bu korku neden? Biraz cesaret olsa bizde Fransız gavuru gelebilir mi oralara? Bu iş tamam. Burada bir eşkıya var. Milleti kırıyor geçiriyor. Biz de farkındayız. Bizde haberlerimiz var. Ama bunu yapacaksa bir İslam Birliği yapsın. Bunun gavura mı düşüyor bu iş?